Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ice Scream isimli bir korku oyunu oynayacağız. Yeni Evil Nun ve Mr. Meat'in yapımcısının yaptığı başka bir korku oyunu. Ice Scream Buz Çığlığı isimli. Ayarla bakalım. Diller Türkçe dili var mı? Yok. Sadece Evil Nun'da Dur lan. Sadece Evil Nun'da Türkçe. 1.1.9'da alakalı lan. Versiyon 1.2.3 değil mi? Puzzle'lar, itemler. Neyse başlayalım. Bu bölüm normal modda oynayacağım. Eğer bitirsem bir sonraki bölümde hayalet modda bitireceğim. Etrafa bak bakalım. Pencereye bak şimdi. Ve pencereyi aç diyor. Interact butonuna basıyor. Şuradaki dombili çocuk Charlie ismi bizim arkadaşımız. Buradaki arabanın içindeki maskeli uzaylı tipli adam da dondurmacı Rod, bizi kovalayacak kişi. Bizim karakterin ismi de Jay. Bu kankimizi kurtarmaya çalışacağız. Şişko çocuğu nasıl taşıdı oraya kadar merak ettim. Şimdi ip bulacağız. Pencereden inmek için. Kendi evimizin kapısından çıkmak yerine iple iniyoruz. Mükemmel bir zekamız var. Bakın kapı açılmıyor. Sanki ev hapsi değil de oda hapsi. Hani ev hapsi cezası alırız ya bazen. Oda hapsi bu. Sağlam bir yere sağlam. Türkçe versiyon. Bugün bir çocuğun suyunu sıkacağız. Aptal şişman çocukların. Bugün birkaç çocuğun suyunu sıkacağız. Dondurma yapmayı biraz eğlenceli hale getireceğiz. Şarkıyı ezberledim ben. Bu arada en çok bölüm bu serinin en çok bölüm bu seride var. Hem buradan kafeteryaya gideceğiz. Haritada farklı farklı noktalara gidebiliyoruz. Bu Charlie'nin buzu direkt çözün. Geldi lan. Ah gelirsin. Gelmez lan hakikaten. Aa gitti oraya. Keriz keriz. Eylem var. Pencereden gör. <coughs> Bu çöplerin birinde kod saklı, onu bulmaya çalışıyorum.
Burada da yok. Yok. Abi lokma da atıyorlar dediler, o yüzden geldim vallahi ben. Böyle F ata F ata ilerleyeceğiz mecbur. Ha! Daha oradan daha pencerenin oraya ulaşmadan geldi ya, hile yaptı. Bazen arkadaşlarımızla yarış yaparız. Daha bitiş çizgisine varmadan kazandım der ya. Onun gibi bir şey yaptı az önce. Şimdi bu kapıyı açmak için bantla bunun elektriğini düzeltmemiz gerek. Garaja gittik bize. Lan. Dur burada bir Ha dur lan, bismillah daha demedik. Kaç kaç kaç. Kaç, geliyor geliyor geliyor. Kafeterya. Lokantaya gelerek. Hangi öldü? Bu sefer bari bu çöp. İçimde kaldı ya bu çöpü. Yok, burada değil. <coughs> O zaman buradadır. Şansımıza göre vallahi son çöp kutusunda da çıktı. <coughs> Hala gelmedi. Son bu çöp kutusu, çöp dedim lan. Çöp, bu çöp kutusu kaldı son olarak. Bu kapılar ne lan? Arka taraftan gitti. Kart lazım. <coughs> Geberiyorum lan öksürükten. Para alalım burada. O kadar para verken gidiyoruz. Bozuk para etti. Sürpriz. Yine benim.
Oraya gelecek o keriz. At şunu şuraya. Lan yanlış. Yanlış yer. Yanlış. Ya kabı bulacağız burada. Burada. Aç şu çekmeceyi. Al buldum. Paul isimli bir çalışanın kartını bulacağız bir de üstüne. O tam fake atmalık yer ha. Geçiş de yok. No pass no. Ha. Geldim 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 geldim. Kapıyı kapat. Geliyor geliyor geliyor. Şimdi parka gideceğiz. Parka geldik. Şimdi şeker silahı alacağız. Paintball. Paintball silahı alacağız. Dondurmacının haddini bil. Bekle lan dondurmacıyı. Sen avlanmaya çıkmış olabilirsin ama ben seni avlayacağım. İşte geliyor. Özel harekat işte geliyor. Boom! Adam ol adam. Bir dakika boyunca hakkı rahmetine kavuştu. Rahmetliyi hiç tanımadık. Öbür bölümlerde tanırız rahmetliyi. Bu oyunun 7 tane bölümü var. En çok bölüm bu oyunda var. Ve şu an 8. bölümü bekliyoruz şu an. Tüm hayranlar 8. bölümü bekliyor. Tüm bölümleri izleyin çünkü bayağı bir şeyler yaşanıyor, neler neler. Ta ki tüm bölümlerin videolarını da çekeceğim gelecekte. Şimdi bu boş benzin bidonu dolduracağız. Dondurmacı buradan gelse zaten şapkası yukarıdan gözüküyor zaten. Biraz yürüyelim. Biraz hızlı, biraz hızlı. Demir adam dam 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 dam. Ulan ben niye her şeyle şarkı çalmaya çalışıyorum lan? Burada benzin de olacak. Bu nasıl bir sestir lan? El yıkama desem el yıkamaya benzemiyor.
Biraz sinir bozucu bir ses olabilir. Zez dedim lan. Abi abi boğulayım abi. Kalsın da. Abi kafamda bok kalmış. Bok kalmış abi kafamda. Abi kafamda bok kalmış, vallahi de diyorum bok kalmış. Allah çarpsın bok kalmış abi kafamda. Gel lan, geleceğin varsa geçmişin de vardır. Elbet. Bay bay. Bay bay amca. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Çok çok bunu arabaya atalım, arabaya at, arabaya arabaya arabaya. Attık. Aha. İşte şimdi ananı laciverte boyadım. Gel lan. Adamsan gelirsin. Aa, yine bu sefer ağzına girdi bok. Ne oldu lan? Rahmetliyi gıcık etme, gıcık olmayı çok severdi rahmetli. Şimdi buradaki vinç mi derler, şu vinç gibi bir şey çalıştıracağız. İsmi sanırım vinç. Tam bilmiyorum ya, karıştırıyorum bu inşaat makinenin isimlerini. Şimdi bu makineyi çalıştırmaya çalışacağız. At. Tek attı, tek attı. Normalde dedim son kombinasyonda çıkıyor. Videoda şanslılığım tuttu. Nedense normalde video çekerken şanssızlığım tutar hep, bu sefer şanslılığım tuttu. Şimdi burada bir tane şu ceketin içinde ofis anahtarı var. Office key. Hakan. Ulan bu bayılıyor lan. Bayılmıyor da başı dönüyor gerizekalı. Görmedi görmedi. Otoparka gireceğiz şimdi. Bir kere daha sıkacağız.
Nerede bu? Neredesin lan? Adam gibi çık karşıma. Aa, geldi. Gel lan. Korkuyor mu? Korkma korkma. Ah, bu sefer yine bok attı kafasına. Bu silahla şu düğmeye ateş edeceğiz. Kapı açıldı, bir de arabaya benzin de koyacağız ya. Akıllı arabaya benzin koyuyoruz. Bozuk araba bile günde 5 defa müzik çalarmış. Bu da benden size bir söz olsun. Şu kapıyı kapatalım şimdi. Birisi gelir görür cesedi. Polisi arar, hapsi boylar. Şimdi bu hafiften arabayla artık ışık hızında gidebiliyorum. Bu araba sürmesi de bilmiyor. Bu arada şu sarılı bizim karakter duvarı kırdık. Bu duvardan daha sonra geçeceğiz ama ya iyi ki kırdık. Lan abi. Hayatımda asla GTA, neden GTA oynayamadığımı anladım. Yere yere. Al kırdım kırdım. Bu güvenlik kim lan? Missing security guard. Last time seen at the neighborhood playground. Mahallenin parkının nöbetçisiymiş. O bulduğumuz ceket şu abimiz için. Buradan Paul isimli çalışan vardı lan. Atek. Ay! Ödüm koptu lan. İnsan bir der I'm is coming der lan. He is coming ya. Geliyorum der lan insan. Vatan haini. Kesin buraya gelecek. Gelmezse olamaz. Şimdi ben burada... Aa bak geldi geldi. Aa arabanın her tarafında bok kalmış.
Şimdi bunun kafasına bir kere daha sıkmak istiyorum silah.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Gel lan yine. Gel oğlum. Nerede lan bu? Nerede lan? Aa, yine bok attım kafasına. Hadi bay bay. Bu sefer araba kullanmadan gideceğim. Araba galiba uğursuz. Şunu arabaya at. Hala kırık bir şekilde duruyor. Kartı elime aldığım an dedim tek attım dedim. Aa, buradan gidelim. Kartı elime aldım, tek attım, gidemiyoruz. Tek attım dedim. Dondurmacının da bana tek attığını gördük. Kart buralar, ha, buraya düştü. Gerçek insanların fotoğrafını koymuşlar lan. Uyandı. Ben ikinci yoldan ineceğim. Aa, ikinci yol da var burada. O yukarıda duruyor. Şimdi kafeteryaya gideceğiz. Kafeteryaya geldik mi? Geldik. Okey. Bu kapılar şu arka taraftan kilitli kapılar. Şuraya tam oraya gitsin. Şuradan otoparktaki bir kapının anahtarı var burada.
Otoparka geldik. Son bir kez silahla bir kere daha vurmak istiyorum. Aa, geldi. Gel. Gel. Aa, yeşil bok attık. Bu sefer ağzına yeşil bok attık. Bu kapıların üstünde numaralar var. Ben mal gibi ilk çıktı oyunun ilk zamanlarında mal gibi 2 saat arıyordum. Tam buradan direkt ulaşabilirsiniz kapıya. Benim gibi mallık yap. 2 saat aramak yerine buraya direkt gelip açabilirsiniz. Şimdi o arabayla kırdığımız yere gideceğiz. Şu yerde kırabiliyor muyum? Bu yeri kırmadan bari atıyor. Kırılmıyor. Kırılmıyor. Kırılmıyor da kırılmıyor. Hadi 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 kardeşim. Şimdi bu ipi keseceğim. Bu kamera benzer şey buraya düşecek ve biz de buradan içeriye baskın ya. Burada dondurmacının yedek maskesi var. Kilitli mi? Diyor burası nah açılır diyor. Burada Rod'un günlüğü var. Bunların hepsinin Türkçesini bilmiyorum. Ama okuyayım, okumamı istiyorsan okuyayım ya, okuyayım. Belki İngilizceniz o vardır, anlarsın. I finally done it, the makina. Şu şey buradan gitse. Gider misin? Heh. September 27 1972. I finally done it. The machina is finally ready. I can't wait to get the secret ingredient. It was harder than I thought. Well, be the notes were not very clear, but everything I bana ya. Ben bunları başka bir gün Türkçe diline çevireceğim Google çeviriden. Hikaye videosunda anlarsınız. Hikaye videosu çektiğimde anlatırım orada. Ve buradan geri yukarı çık.
Hayır ya. Son hakkım valla. Burada ölürsem her şey gitti. Bak kafesin anahtarını almıştım. Levye bulacağım şimdi. Şimdi klavye bulacağız. Klavye dedim yanlışlıkla ya. Levye nerede? Levye nerede? Levye. Levye burada, burada. Burada, burada. Burada, burada.
Oh, my plan is going perfectly.
Oraya gidecek. Belki uyku gelir de uyur ha.
I know where you live. I know where you work.
Gariban kafasında dondurmalar da geçiyor. Hemen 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 hemen. Bu son hakkım var. Ölürsem bum, oyunu bitiremedik. Tarihe geçeceğim böyle. Tam oyunu bitireceğim an tüm aklar.
Is anybody watching?
Lan hadi. Hadi bay bay. Çok az kaldı. Sadece tek yapmam gereken anahtarı almak ve arabaya binmek. Türkçeyi bile unutuyorum bazen lan. Şu düşüyor da az daha. Ah sonunda kırdım. İçim rahat artık, bunu kırdım ya içim rahat. Şimdi tekrardan kafesin anahtarını alalım. Burada değil. Neden burada değil? Nerede lan? Mu yok. Ha, tam şu, ben baga girme. Allah. Allah rızası için. Ya hayır ya. Heh.
Ya dondurmacı mezarından kalktı, ben hala şunu alamadım ya. Heh. Hele şükür ya, bir an sandım öbür bölüme alacaksın. Buraya gelme lütfen. Eskiden bir tane hata vardı, buraya dondurmacı giremiyordu, onu düzeltmişler. Uyanmış. Uyuyan güzel uyanmış. Açalım. Kapılara hazırım dünden. You need travel to the neighborhood to use the key. Anahtar kullanmanız için neighborhood'a, yani mahalleye gitmemiz gerek. Ve Charlie'yi kurtardık. Arabanın arkası açık gitti. Görüşürüz dondurmacı. Alkıyor. Adamdan mikser çal. Lan kafasının içinde o mikser nasıl aldı acaba? Oyun başa bitirildi. Devam edecek. Karda da gördüğünüz gibi yıldızların şuradaki yıldızların altındaki logo Ice Scream 2'nin logosu. Bir sonraki videomda Ice Scream 2'yi bitirmeye çalışacağım. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.